Bazı kişiler organ naklinin caiz olmadığını söylüyorlar. Bu doğru mu? Bir şeyin İslam'da haram sayılması için delil lazımdır. Mübah olması için delil lazım değildir. Bir şey, bir şeyin aleyhinde yani haramlığı noktasında delil aranır. Helal olduğuna dair delil aranmaz. Çünkü İslam'da her şey helaldir. Sadece delillerle haramlığı ispat olunmuş olanlar haramdırlar. Dolayısıyla organ naklini haram kılan bir delil lazım. Bir ayet, bir hadis, bir fıkıh kaidesi, bir içtihat. Onun haramlığını ispat edecek bir içtihat. Organ naklinin haramlığını ispat edecek olan bir delil bulunmuş değil. Hatta tersine organ naklinin güzel bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü mesela içimizden birisinin böbreğinde bir sorun olsa mesela böbrek nakli yapılmasını istemez mi? Her gün kıvranıyorsa mesela hastane kapılarında, diyaliz makinesinde her gün ömrü orada geçiyorsa, perişan oluyorsa mesela böbrek naklinin caiz olmasını istemez miydi? Ama bir kardeşimiz göz naklinin caiz olmasını istemez miydi? Dünyayı o da görmek istemez miydi? Eli kolu kopmuş olan bir insan organ naklinin caiz olmasını istemez miydi? Bunun <clears throat> haramına dair hiçbir delil olmadığı gibi güzel bir şey olduğuna dair de deliller vardır ki o da Allah Azze ve Celle insanların yardımlaşmalarını istemiştir. Hastaların şifa aramasını istemiştir. Bu şifa arama kapsamındadır. Nasıl ki hastalanan kişi ilaç içiyorsa, şifa arıyorsa o ilaç ile şifayı Allah'tan beklemek şartıyla aynı şekilde organ nakli de bir bakıma bir tedavi yöntemidir. Hem de en radikal tedavi yöntemlerindendir. Bunun haramlığına dair hiçbir delil olmadığına göre helal olduğunu söylemekte hiçbir beis yoktur. Ve güzel bir şeydir. Bir savaşta bir sahabi peygamberimizi korumak istedi.
Efendimiz'e atılan oklara siper etti vücudunu. Ok geldi, tam gözüne saplandı. Gözü düştü. Gözü yerinden fırladı, kucağına düştü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisini korumak için canını ortaya koyan, gözünü ortaya koyan, gözünden ok yemiş olan bu sahabiyi mükafatlandırdı ve o gözü aldı, yerine yerleştirdi. Ve Allah'ın izniyle göz tekrar görmeye başladı bir mucize olarak. Ve hem de eskisinden daha güzeldi diyor raviler. Öbür gözünden bile daha güzel oldu. Bu bir ameliyat. Ameliyata bir delil olduğu gibi bir bakıma sanki organ nakline de bir delildir. Evet, kendi gözüydü ama sonuçta yerinden çıkmış olan bir göz tekrar yerine naklediliyor. Kısmen bir organ nakli sayılabilir. Sayılmasa bile en azından böylesi operasyonların caiz olduğunu gösterir. Efendimiz onu mucizevi olarak gerçekleştirmişti. Ama bugün bu tıp yoluyla eğer yapılabilirse yapılmasında hiçbir beis yoktur. Ve Efendimiz daima hastalıklar için şifa aranmasını istemiştir. Ve bu da o kapsamdadır. Bunun caiz olmadığını söyleyen birisi varsa delil göstermesi lazım. Hangi delilden dolayı caiz değil?